Diz kireçlenmesi, biraz önce kireçlenmeden bahsettik.
Hı hı.
Ne demek o?
Evet.
Kireç mi çöküyor anlamadım.
<laughs> Çok güzel sordunuz hakikaten. Kireçlenmenin Türkçedeki karşılığı iki. Aslı esasen osteoartrittir bu. Osteoartrit iltihapsız romatizma. İltihaplı romatizma değil. Şimdi burada iki tür olay oluyor. Birisi kıkırdağın yarılması, incelmesi, yavaş yavaş ortadan kalkması. Bir tanesi bu. Kireçlenmenin karşılığı ikiye ayırırsak. Bir tanesi de kemik taşıyamadığı için yükü yüzeyi büyütüyor. Kemik çıkıntılar oluşuyor. Buna da kireçlenme deniyor. Bir kireç çökmüyor. Herhangi bir şeyle bu kireci çözemiyorsunuz. O eksilmiş olan kıkırdağı tamir etmeniz gerekiyor. Bunun içinde ne var? Rejeneratif hücre. Yani yenileyici hücre olarak kök hücre eklemeniz gerekiyor. Buralara başka tedavileri de kombine etmek lazım. Sadece dizin içine kök hücre verip bırakan arkadaşlar yanlış yapıyor, hata yapıyor. Bu ben de olsam. Mutlaka kombinasyon ve hastayı zaman zaman çağırıp diğer takviyeleri yapmak lazım ki e, bu hasta kontrol altında iyileşebilsin. Hastanın dizini yapıp lütfen bırakmayalım.
Peki diz ağrılarında en iyi yöntem sizce nedir hocam? İyileştirici tedavi.
Diz ağrılarında radyofrekansın da yapıldığını ben görüyorum. Biz de yapabiliyoruz. Fakat nerede yapacağız diz ağrılarında radyofrekansı? Yaşlıdır hastamız. Ameliyat olamayacak seviyededir. Kalp krizi geçirecektir, tansiyonu çok atıyor, yukarıdadır veya şekeri kontrol edilemeyecek seviyededir. Olamıyordur ameliyat. O zaman siz mecburi olarak dizleri radyofrekansla kesersiniz. Radyofrekans dizin kireçlenmesini iyileştirir mi? Hayır. Ne yapar? Sadece algolojik işlemdir, ağrıyı kesersiniz. O hastanın en azından yürümesini sağlayamazsınız. Ağrı biraz azaldığı için yürümeye başlar fakat dejenerasyonu artırırsınız. Hele kiloluysa daha da artırırsınız. O yüzden mutlak surette böyle şeylerde yenileyici işler yapmak lazım. Bunlar elimize iyi bir done oldu. beş on sene önce çok yoktu. Sadece P R P vardı elimizde. P R P'den yine yararlanabiliriz ama şu var, elimizde daha kıymetli şeyler varken o zaman hastanın hizmetine onu sunalım. Daha başarılı oluruz.